Bu tazelik Tuba ağacının tazeliği. Bu hareket Tuba ağacının hareketidir. Halkın hareketlerine benzemez. Bu mürşidin tavrı, bu mürşidin hareketleri, bu mürşidin yaptıkları ve yaptırdıkları şeyler Tuba ağacının tazeliği. Yani din taze olarak, dini sana taze olarak anlatan o. Dini fırından çıkmış yeni çıtır çıtır ekmek gibi sana tebliğ eden o. Taze çünkü. Tuba ağacı ne? Cennetteki ağaç. Cennetteki ağaç, Tuba ağacı. Ve Ra'd ayet yirmi sekiz, onlar ki inanmışlardır ve kalpler Allah'ı zikretmekle huzura kavuşmuştur. Dikkat edin, gerçekten kalpler ancak Allah'ı zikretmekle huzura kavuşur. yirmi dokuzuncu ayet hemen arkasından geliyor. İnanmış olup salih ameller işleyenler için hoş bir hayat ve güzel bir gelecek vardır. Yani burada önce Allah'ı zikretmekle huzura kavuştun. Yani bir mürşide intisap ettin. Bir veliye intisap ettin. O sana zikri öğretti. O sana zikri talim ettirdi. Senin kalbin zikrullah ile mutmain oldu. Oturdu, yerleşti. Artık kalbinde Allah'ın zikri var ve ardından müjde geldi sana. Hoş bir hayat. Artık sen o kalbin mutmain olunca sen hoş bir hayat yaşamaya başladın. Hayat senin için hoş oldu. Çünkü Allah'a teslim oldun. Habibine, Resulüne teslim oldun. Üstadına teslim oldun. O teslimiyetle kalbin mutmain oldu. Zikrullah ile kalbin mutmain oldu. Mutmain olunca mutmain olan kalp ehli, kalp sahibi hayatı hoş yaşamaya başladı. Hayatı mutlu yaşamaya başladı. Çünkü o Allah'tan razı, Allah da ondan razı. İki raziyet cem oldu. Bir yerde oldu, razılık fışkırdı. O zaman o hoş bir hayat yaşıyor. Gelecek içinde ne diyor? Gelecekte de o güzel bir gelecek var. Hoş bir hayat, güzel bir gelecek. Hoş bir hayat yoksa güzel bir gelecek yok. Hoş bir hayat neyle? Zikrullah'la mutmain olma. O mürşide gitti, mürşide intisap etti. O artık mürşide intisap edince Kur'an ve sünnet-i seniyeye uygun bir hayat tarzı, zikrullah'la yorulmuş bir hayat tarzı onda oturdu. Artık şata, şatafat, gösteriş, heva hevese uyma, nefse dalma, şeytaniyete dalma yok.
O Kur'an ve sünnet dairesinde Allah'ın gölgesinde gölgeleniyor. Hoş bir hayat var. Ve gelecekte de ne yapıyor? Ona güzel bir gelecek bekliyor. Bu güzel bir geleceği de cennet ve cennette tuba ağacı olarak görüyor. İşte diyor o mürşit seni böyle taze din yaşatma noktasında tuba ağacının tazeliğindedir. Ve o hareketi, onların o Kur'an ve sünnet dairesindeki işlevleri, amelleri halkın amellerine benzemez. Halkın yaptığı, avamın yaptığı amellere benzemez. Onun sana tarif ettiği, onun sana anlattığı din, halkın dini gibi değildir. Halk çünkü geleneksel olarak, kültürel olarak din yaşar. Halkın yaşadığı din kültüreldir, gelenekseldir. Oysa bir mürşid-i kamilin anlattığı din çıplak Kur'an ve sünnettir. Çıplak Kur'an ve sünnet anlattığından dolayı halkın inanmış olduğu dinden ayrıdır. Kur'an bunu böyle emretti, sünnet-i seniye bunu böyle yaşadı. Kur'an ve sünnete göre bu işin böyle olması lazım, böyle yaşanması lazım deyince senin anandan öğrendiğin, babandan öğrendiğin din bilgisi ile veyahut da okullarda öğretilen din bilgisi ile veyahut da daha ileriye gideyim, İmam Hatip'te öğretilen, hatta ilahiyatta öğretilen din bilgisiyle o mürşidin çıplak Kur'an ve sünnet öğretisi çatıştı. Çatıştı. Neden çatıştı? Çünkü öbürkünler papağan gibi taze değiller. Onlar taklit ediyorlar. Taklitçiler. O bir peygamberin hayatını anlatırken yaşıyormuşçasına gözünün önünde yaşamıyor. Ayet-i kerimeyi okurken, anlatırken yaşıyormuşçasına gözünün önünde yaşamıyor. Onu yaşıyormuşçasına onu anlatamıyor. Çünkü ayet-i kerimeleri yüzeysel okuyor. Hadis-i şerifleri yüzeysel okuyor. Yani hadis, ayet ve hadis hal noktasında gözünün önünde değil. Oysa hadis-i kutsi'de Allah'ı görüyormuşçasına yaşamandır dedi Hazreti Peygamber ihsanı anlatırken. O ihsan ehli değil. İhsan ehli olmayınca Allah'ı görüyormuşçasına yaşamaktan uzak.
Allah'ı görüyormuşçasına yaşamaktan uzak olan bir kimseden din dinleyince o papağanlık yaptı. O hakikati göremedi. O hakikati göremediğinden dolayı o enflasyon miktarı kadar faizi caiz gördü. O hakikati göremedi çünkü. O hakikati göremeyince Müslüman Müslümandan da enflasyon miktarı kadar faiz alabilir dedi. O hakikati göremedi. Devletin faizini caiz gördü. O hakikati göremedi. Emperyalistlerin eline aldığı alim hükmündeki paçavraları kendince din büyüğü zannetti. Hakikati göremedi. Hakikati göremeyince İngiliz kraliyet ailesine bağlı tarikatı hakikat noktasında bir tarikat gördü. Bilemedi çünkü. Hakikati de göremedi. Herkesi topladılar, İngiliz kraliyet ailesine bağladılar. Çünkü hakikati görmediler. Çünkü hakikati de dinlemediler. Çünkü dinleseler onlara ters gelecekti. Olur mu canım? Londra'da vakfımız var şimdi. Büyük bir ayrıcalıklık bu. Neredesin? İşte Londra'daki vakfa bağlı, üstada bağlı. Lan geri zekalı adam. Londra'daki vakıftan sana bir fayda olur mu? O dese ki tek din İslam'dır. Londra'da seni yaşatırlar mı? Sen diyeceksin ki din Kur'an ve sünnettir. Londra'daki vakfına senin Soros destek verir mi? Seni kim yetiştirdi? Soros'un vakfı yetiştirdi. Sen Kur'an ve sünnet deseydin Soros'un vakfı seni yetiştirir miydi? Sana para mı verirdi? Sana burs mu verirdi? Kim verdi sana bursu? Soros'un yan vakfı verdi. Yancısı verdi. Sen o yancıya tabisin. Yancıya tabisin. Sana bir mürşidi kamil lazım. Senin şeyhim dedin, kimseye de mürşidi kamil lazım. Neden? O kimsenin seyri sülûkü yok. Seyri sülûkünün olmadığını da kendisi bilmiyor. Kim onu şeyh tayin etti? Üç kişi toplandı, tayin etti. Yok böyle bir şey. Ama o ne yaptı? O normalde bir mürşidi kamilin yalın din anlatması, sufilik anlatması ona keskin geldi. Hocanız çok iyi ama çok keskin konuşuyor. Yanlış mı? Doğru ama bu zamanda böyle konuşulmaması lazım. Hangi zaman konuşulacak? Hazreti Peygamber zaman mı bekledi sallallahu aleyhi ve sellem?
Hazreti Peygamber müşriklerin içerisinde peygamberlikle vazifelendi. Zamanı mı var dedi. Ben böyle söylüyorum, zamanı mı var dedi diyorum ben. Bakıyor şimdi bana. Ya diyorum bakma bana böyle. Ben gaybten bir şey söylemiyorum sana. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri dini tebliğ etmede zaman mı bekledi? Ne zamana bekleyeceksiniz? Nereye kadar bekleyeceksiniz? Allah bunun hesabını sormayacak mı size? Ne zamana kadar bağırmayacaksınız Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendileridir? Ne zamana kadar? İngiliz soytarısı var çünkü. İngiliz soytarıları. Daha da çoğaldılar bunlar azalacaklarına. Çoğaldılar. Azalmıyorlar, çoğalıyorlar. Mantar biter gibi bitiyorlar.